Merhaba arkadaşlar, tercih sürecinde sizlere bilgilendirmek ve önerilerimi paylaşmak amacıyla bu videoyu hazırlamış bulunmaktayım. Öncelikle biliyorsunuz ki sizlerin tercih listelerini inceleyip buna göre videolar oluşturmaya çalışıyorum ve bu son güne kadar devam edecek. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Çok fazla mail geliyor ve hepsini tek videoda yapsam çok uzun olur ve sıkıcı olur. Parça parça atıyorum. Arkadaşlarımız oradan daha kısa olduğu zaman vakitlerini ayırabilirler şeklinde düşünerekten paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Gerçekten çok ciddi manada zamanımı alıyor ve ilgilenmem gereken bir durum. Buraya yazacağım her bir cümle, her bir kelime çok önemli. Çünkü bir arkadaşımızın hayatını etkileyebilir. Bunun sorumluluğu altında bunları oluşturuyorum. Ciddi bir emek var. Sizden de beklentim abone olmanız, videolarımı beğenmeniz, destek çıkmanız kanala. Bu kanal hepimizin arkadaşlar. Şimdi gelirsek mevzuya, benim sizlere anlatmak istediğim ne? Bu videoda paylaşmak istediğim önemli şeylerden bir tanesi, tercih listenizi oluştururken gideceğiniz yerin nasıl bir yerde olduğunuzu önceden bilmeniz lazım. Yani gittiğiniz zaman bir dağın başına mı gideceksiniz? Ya da kıyıda köşede bir yerde mi, ıssız bir yerde mi okuyacaksınız? Üniversite ve yurt arasındaki mesafe ne kadar? Şehre uzaklığı ne kadar? Ulaşımı nasıl? Bunun dışında şehirde giderlerimi ayarlayabilir miyim? Bütçemi koruyabilir miyim? Nasıl olur? Bunu şimdiden yavaştan düşünmeye başlayın. Çünkü bir yere yazarsanız sizin için aslında istediğiniz bir yerdir ama nasıl bir yer olduğunu bilmezsiniz. Şehir olarak, bölüm olarak istediğiniz bir yerdir. Güzel. Sıralamanız da yetiyordur ama gittiğinizde karşılaşmak istemeyeceğiniz durumlar olabilir. Bu yaşanır. Çok beklenmediğiniz bir yerde karşılaşırsanız üzülebilirsiniz. Yine alışırsınız ama alışma süreciniz uzayabilir. Bu da biraz can sıkıcı bir durum. Önceden hazırlıklı olmak daha iyidir. Bununla beraber diyelim ki iki bölüm arasında kaldınız. Atıyorum ODTÜ mü Marmara mı ya da Hacettepe mi Boğaziçi mi şeklinde. Arada kaldığınız zaman oradaki öğrencilerle irtibat haline bulunmaya çalışın. Diyelim ki bir öğrenciyle konuştuğunuz zaman memnun mu değil mi? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Instagram grupları var, Facebook grupları var. Oradaki öğrencilerle irtibat haline geçebileceğiniz imkanlar sosyal medya platformları üzerinde var. Artık bunu da yavaştan başlayın, yapmaya çalışın. Sadece tercih listenizi oluşturup bırakmayın. Her şeyden emin olarak yazacağınız her bir tercihin 24 tane yazdıysanız 24'ünün de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Nasıl bir şeyle karşılaşabileceğiniz hakkında. Biz sonuçlarla karşılaşıp istemeyeceğiniz durumlar oluşmaması adına. Veya siz aslında istediğinizi zannedersiniz ama orada öyle bir şeyle karşılaşırsınız ki aslında bir bakmışsınız hiç istemeyeceğiniz bir durum. Böyle durumlardan çıkarma şansınız şu anda varken inceleyin. Çıkarmanız gerekiyorsa çıkartırın ya da öne almanız gereken başka yerler olursa bu şekilde listenizde öne çıkartın, oynamalar yapın. Şu ana kadar zaten kemik liste oluşması gerekiyordu. Artık bu saatten sonra detayları konuşacağız. İşte bu anlattığım şeyler detaylar. Bununla birlikte üniversitedeki akademik kadroları inceleyebilirsiniz. Oradaki hocaları gördükten sonra o hocaları araştırdığınız zaman yaptığı çalışmaları, nerelerden mezun olduğunu, ne işlerle meşgul olduğunu, biyografisi vardır muhtemelen birçoğunun oluyor. Bunu bu şekilde ulaşabilirsiniz. Biyografisinden kıyaslamalar yapabilirsiniz. Bu sizin için avantajlı olacaktır. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Yani bununla birlikte aslında diyeceğim genel olarak böyle klişeleşmiş şeylerden bahsetmeyeceğim. İşte geçen seneye göre esas alın, sıralamaya göre listenizi oluşturun şeklinde bunu artık biliyorsunuz. Kanalımda bir sürü video paylaştım. Beni takip edenler zaten bu duruma hakim durumda. Bunun dışında neler diyebilirim? Şöyle bir bölümleri özet geçelim. Çok detaylı anlatmayacağım ama özet geçelim. Tıp, diş, eczacılık bunlarda bir tık gerileme yaşanabilir. Bunu bekliyorum. Bununla birlikte bilgisayar mühendisliği, matematik öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği olabilir. Hemşirelik, ebelik bunlarda bir tık yükselme yaşanabilir. Yükselme dediğim örneğin 50 binlik bir yerin 45 bin arasında olması gibi. Neden bunları söylüyorum? Biliyorsunuz ki ilgi artan bölümlerde zirvede yer alan hemşirelik kontenjan artışına rağmen sıralamalar yükseliyor. İlgi artıyorsa sıralamalarda yükseliyor. Bu sene de benzer bir tabloyla karşılaşmamız mümkün ama artan kontenjan ne kadar dengeler bunu bilemiyoruz. Bunu açıklanınca göreceğiz. Sadece öngörülerime dayanarak 195 bin 200 bin bölgesi daha çok cazip gelen bir bölge, daha ideale yakın bir bölge olabilir.
Eğer ki hemşirelik böyle olursa ebelikte çok büyük oynamalar olmaz ama sürpriz bir şekilde hemşirelik 180 binlere kadar yükselirse ebelik de buna bağlı olarak önemli bir yükseliş yaşayabilir. 210-215 bandına yükselebilir böyle bir durumda. Buna göre arkadaşlarımız tabii ki temkinli olsunlar. Tercih listelerinizi oluşturduktan sonra garanti olmasını istiyorsanız başka alternatifleri araştırabilirsiniz. Başka bölümlere bakabilirsiniz. Fen bilgisi öğretmenliği de çok soruluyor. Yani aslında ilk 300 bindeyse, ilk 300 bin içindeyseniz yerleşmek çok zor olmuyordu. Boş kalan kontenjanlar bile oluyordu geçen senelerde hep. Ama sanki bu sene KPSS'de alımlara bakıldığında ilk 10 içine girmesiyle beraber birazcık daha isminden söz ettirebilir. Buna bağlı olarak geçen seneye göre ve ondan önceki senelere göre böyle bir tık hareketlenme görebiliriz bu bölümde. Beslenme ve diyetisyenlikte bir tık gerileme yaşanabilir. Aklımda kalanlar bunlar. Eşit ağırlık bölümlerinde en çok hukuk soruluyor. Hukukta da genel kontenjan ciddi manada azaltıldı. İlgi çok ciddi manada yükseldi önceki sene. Ama devlet kontenjanlardaki artışla beraber ve bu sene sanki bana biraz daha yatay seyredecek gibi geliyor. Örneğin 35.000 bölgeleri bana ideal gelen bölgeler. Bununla birlikte ne düşünebiliriz? Hangi bölümler? Sınıf öğretmenliği var ve sınıf öğretmenliğinde kontenjanlar çok önemli anlamda düşürüldü. Yükselme olması çok muhtemel. PDR ve psikolojide bir tık gerileme yaşanabilir. Eşit ağırlık bölümlerinde aklına gelenler şu an bunlar. Sözel bölümler var. Özel eğitim öğretmenliğinde büyük değişim olmasını beklemiyorum. Bir tık üstü ya da bir tık altı olabilir. 16.700'lerdeydi. İşte 16.500, 17.200 aralığı gibi düşünebilirsiniz. Türkçe öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği bir rekabet halinde sıralamalarda böyle Türkçe okul öncesine yakalanmış da sanki bu sene önüne geçecekmiş gibi duruyor. İlgi artıyor. Kontenjanların da azalmasıyla beraber sanki bu mümkün gibi Türkçe öğretmenliği tercih edecek arkadaşlarımız biraz daha temkinli olabilir. 33.000 bölgesi, 35.000 bölgesi bana yakın gelen bölgeler. Okul öncesi de bunun yakın olur. Belki bir tık üstünde olur. Hemen hemen aynı yerlerde olacağını ben düşünüyorum. Bu şekilde işte detaylı olarak kanalımda da bulabilirsiniz. Ben bölüm bölüm hepsini analiz ettim. Tekrar detaylarına girmeyeceğim. Benim sizlere genel olarak bu videoda söylemek istediğim şey, gideceğiniz yeri önceden bilin. Tamam.
Bunu sonuçlarınız açıklandıktan sonra değil de bence şimdiden yapın. Çünkü sonuçlarınız açıklanır. Siz bir anda mutlu olursunuz. Kazandım, kazandım dersiniz. Bir bakarsınız ki işte bir dağın tepesindedir. Belki çok ıssız bir yerdedir. İstemeyeceğiniz bir durumdur. Ulaşımı kötüdür gibi. Böyle durumlarda canınız sıkılabilir. Eğer ki o durumda eğer ki ben işte ben bunu istiyordum, bunu kazandım ama bak ben burayı alta yazmıştım, burayı üste yazsaydım burası da geliyormuş ve burası gelseymiş benim için daha iyi olabilirmiş gibi bir şey yaşamayı istiyorum. Şimdiden bunu yapmaya vaktiniz varken tercih listenizi oluşturduysanız artık orada okuyanlarla irtibat halinde geçin. Oranın detayları hakkında bilgi sahibi olun. Hangisi daha ideal geliyorsa böyle birisini üstte birisini alta alıp artık listenizi sonuçlandırmanızı öneriyorum. Diyeceklerim bunlardı değerli arkadaşlarım. Mail adresim açıklama kısmında yazıyor. İrtibata geçmek isteyen arkadaşlarım oradan bana yazabilir. Yani elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Dönemediğim olursa kusura bakmasınlar. Yani parça parça olacak şekilde videolarımız devam edecek. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok memnun etmiş olursunuz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.